Selamünaleyküm değerli dostlar. Gazi Fishing YouTube kanalından herkese sevgiler, selamlar olsun. Ağustos altı bugün. Ee, inşallah ayın on beşi ile beraber çok güzel bir palamut sezonu bizleri bekliyor. Çok hareketli bir sezon olacak arkadaşlar. Takımlarınızı ona göre hazırlayın. Benden sizlere söylemesi, eğer bir aksilik olmazsa, bir olağanüstü doğa olayı olmazsa, işte palamut için arkadaşlar o sene bereketli sene bu sene. Palamut deyince akla gelen ilk avlanma yöntemlerinden bir tanesi hiç kuşku yok ki çapari avcılığı arkadaşlar. Palamut çaparisi. Palamut çaparisi nedir? Hangi iğne kullanılır? Tüy kullanılır mesela. Neden tüy kullanılır arkadaşlar? Nasıl bağlanır? Kaç numara iğne kullanmamız lazım? Nasıl bir beden yapmamız gerekir? Onların hepsine cevabı bu videoda bulabileceksiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce sizlerden her zaman olduğu gibi rica ediyorum. Henüz kanalıma abone olmayan arkadaşlarım abone ol butonuna basarak kanalıma abone olursa çok sevinirim. İçerik hoşunuza giderse videoyu beğenmeyi ve arkadaşlar etkileşim için bir satır da olsa, bir kelime de olsa arkadaşlar yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Şimdi bu videoda hem palamut çaparisi, aynı zamanda Gazi Fishing üretimi olan Gazi Fishing tarafından tasarlanan ve inşallah bu yıl sezonda kullanılacak olan palamut gaparisi, gapari çaparisi, yani Gazi Fishing'den ötürü G diye bir şey kullandık arkadaşlar. Gapari nedir? Onu da inşallah bu videoda sizlere anlatacağım. Aksiyonu da göstereceğim. İyi seyirler diliyorum. Şimdi benim bu videoda anlatacaklarım İstanbul Boğazı ile alakalıdır arkadaşlar. Marmara'da olsun, Karadeniz'de olsun, yani farklı yerlerde, farklı şehirlerde farklı avlanma yöntemleri olabilir. Ben şu an bu takımları İstanbul Boğazı için hazırlıyorum. İstanbul Boğazı'nda kullanıma uygundur. O yüzden burada vereceğim değerler İstanbul Boğazı'nda ve çevresinde av yapan arkadaşlar tarafından uygulanabilir. Şimdi palamut çaparisinde kullanılacak iğnemizin birinci özelliği düz olacak, uzun pala olacak ve biraz etli olacak arkadaşlar. Çinekop'ta biraz daha ince iğne tercih ediyoruz. Özellikle de e, böyle dört beş numaralı tercih ediyoruz. Palamut avcılığında ise ekseriyetle arkadaşlar balık boyları çingeneyi aştığı zaman, yani çingene boyundan yarım kiloya ulaştığı zaman arkadaşlar genellikle bir numara, bir sıfır numara, balık büyüdükçe arkadaşlar iğne numarası büyüyecektir. bir numara Normal klasik boylarda arkadaşlar en büyük numaradır. bir sıfır iki sıfır geriye doğru daha da büyümektedir. Şu an bu videoda kullanacağım iğne numarası birdir arkadaşlar. Düz olacak, uzun pala olacak ve biraz etli olacak. Şu an mesela burada görmüş olduğunuz düz uzun pala Eagle King arkadaşlar bir Kore iğnesidir. Şimdi palamutta, yani daha doğrusu balık avcılığında galvaniz iğneler, yani gri iğneler, şu an şuradan göstereyim arkadaşlar. Bu tarz iğneler dayanıklılık açısından en çok tercih edilen iğne kaplamasıdır arkadaşlar. Üzerindeki kaplamadan ötürü adına galvaniz deniyor ve bu V M C'nin arkadaşlar doksan bir kırk iki P S, yani Paris Samsun Permastil anlamına geliyor. Özel bir kaplaması ve çok dayanıklı bir iğnedir arkadaşlar. Şimdi palamut avcıları genellikle parlak iğne tercih ederler. Onu da belirteyim. Ben dayanıklı olması için, takımlarımın uzun süreli sağlam kalması için genellikle galvaniz tercih ediyorum. Ama palamut avcıları genellikle arkadaşlar dediğim gibi şu şekilde nikel, yani parlak iğne tercih ederler. Etli olacak, kalın olacak çünkü balık bunu açmayacak. Palamut güçlü bir balık arkadaşlar ve ağır bir balık. Çıkartırken arkadaşlar bunun açma yapmaması gerekiyor. Çapari, yani normal e, çinekop sarı kanat iğneleri biraz daha inceyken arkadaşlar bunlar dediğim gibi biraz daha kalındır ve kalın tercih edilir. Çapari kösteği olarak arkadaşlar kullanacağınız malzemenin kalitesi çok önemlidir. Yani sıfır yirmi sekiz, sıfır otuz, otuz üç, otuz beş, otuz sekiz, kırk. kırka kadar çıkabilirsiniz balık boyuna göre çapari kösteği yapacaksanız arkadaşlar. Ama İstanbul'da ağırlıklı olarak otuz ve otuz beş kullanılır kıyıdan. Çünkü İstanbul'da çapariden ziyade arkadaşlar kurşun arkası yöntemi daha çok tercih ediliyor. Balık boyları büyüdüğü zaman çapariden ziyade arkadaşlar kaşık veya maket balık kullanılıyor. O yüzden çok fazla kalın çapari yapılmıyor arkadaşlar. Şu an bu videoda ben sizlere sıfır otuz beş bir mono misinadan bağlayacağım. Ee, ona göre referans alabilirsiniz. Köstek uzunluğuna da gelecek olursak arkadaşlar yirmi santim bağlayan da var. yirmi beş, otuz, otuz beş santim bağlayan da var. Köstek boyu ne kadar uzun olursa o kadar avcı olacaktır. Ama köstek boyu uzadıkça bu sefer takıma dizeceğiniz köstek sayısı azalacaktır. Benim sizlere nacizane tavsiyem arkadaşlar yirmi beş otuz santim arası bitmiş köstekler e, gayet başarılı sonuçlar verecektir. Eğer amatör balıkçıysanız ve kıyıdan avlanıyorsanız arkadaşlar onlu, yani böyle on ikili yapmanıza gerek yok. altılı yedili köstekler çok daha avcı, çok daha iyi olacaktır. Yani amatör balıkçılık biraz da keyif alma işi arkadaşlar. O yüzden çoğuna değil de biraz da keyif almaya bakın. Güzel takımlar yapmaya bakın. Gerek palamutlu olsun gerek e, lüfer sarı kanat çaparlarında olsun arkadaşlar tüyün apayrı bir yeri vardır. Tüyün kullanılmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi arkadaşlar suyun, suyun içerisinde süzülmesi ve e, ağırlık yapmaması.
Rahat bir şekilde süzülmesi ve gerçekten muazzam bir aksiyon vermesidir. Birazdan sizlere vereceğim. Yani iğnenin arkadaşlar mümkün mertebe suda süzülerek aşağı inmesi gerekiyor ve bu şeyler, tüyler arkadaşlar buna çok güzel olanak sağlıyor. Mesela suya girmiş şey bu şekilde ve kuru hali de az önceki şeyin açık hali de bu şekilde olacaktır. Suya girdikten sonra bakın bunu da suya sokalım arkadaşlar. Suya girdikten sonra şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar suyun da etkisiyle bu hale gelecektir ve içerisine koyacağımız simler sayesinde e, adeta bir balık yavrusu görünümüne kavuşacaktır. Renk olarak e, genellikle beyaz tercih edilir ama birçok renkte olabilir. Şu an burada görmüş olduğunuz gibi turuncu da olabilir, kırmızı da olabilir, kahverengi de olabilir, yeşil de olabilir ama genellikle beyaz tercih edilir. Horozun boyun tüyü ve martı tüyü bu tarz çapari avlarında, çapari malzemelerinde en çok kullanılan e, tüy çeşididir arkadaşlar. Palamut için özellikle parlak simler, parlak organizeler kullanmaya özen gösteriniz arkadaşlar. Cam kırığı veya şu an bu videoda görmüş olduğunuz gibi renkli simler sizin palamut avcılığında başarıya gitmenize olanak sağlayacaktır. Şu an mesela bu simleri de ıslatırsanız bir arada çok, şu an mesela burada dağınık duruyor. Ama suya girdikten sonra bakın bir anda kendini toplayacaktır. Eğer yine de bağlamakta zorlanıyorsanız benim sizlere tavsiyem arkadaşlar bir mum sayesinde bakın mumlayarak, yani mumlayarak dediğim bir mumun ortasından bunu geçirerek arkadaşlar mumunun bir arada kalmasını sağlayacaktır. Aynı zamanda dilerseniz eğer evinizde varsa saç spreyi sıkarak kullanırsanız saç spreyi de arkadaşlar bunun kas katı halde durmasını, bir arada durmasını sağlayacaktır. Ve sizin çok rahat takım bağlamanıza olanak sağlayacaktır. Eliniz alışana kadar bu şekilde bağlayabilirsiniz. Ben kendi kullanmış olduğum malzemeleri veya yayınlarımda sunmuş olduğum malzemeleri arkadaşlar ibrişim yöntemiyle ve farklı bir stille bağlıyorum arkadaşlar. Kısaca ibrişim diyebiliriz. Yani ibrişim nedir arkadaşlar? İnce bir ip ile sargı yapılarak, yani şeyin üzerine, misinanın üzerine sargı yapılarak yapılan bağlama yöntemine ibrişim deniyor arkadaşlar. Şu an mesela bu da kırmızı ibrişimle bağlanmış bir modeldir. Ama ben burada sizlere herkesin de bağlayabileceği şekilde klasik misina ile bağlama yöntemini anlatacağım. İlerleyen zamanlarda inşallah ibrişimle ilgili de bir video çekeriz. Ben bu tarz uygulamalarda arkadaşlar çok çok iyi değilim. Yani bunu baştan söyleyeyim. Elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmak maksadıyla çekiyorum. Herhangi bir ustalık şeyim falan kesinlikle yok arkadaşlar. Öyle bir iddiam yok. Dediğim gibi bu maksat amatör balıkçılığa katkı sağlamak ve özellikle de GAPARİ, yeni geliştirmiş olduğum GAPARİ modelini sizlerin beğenisine, sizlerin takdirine sunmaktır. Parmaklarımdaki yaralar için özür dilerim. Bu aralar bizim işte bu iğnedir, kaşıktır, şudur budur onlarla uğraşıyoruz ve her taraf yara bere içerisinde arkadaşlar. Daha güzel bir görüntü olmasını umardım ama bununla idare edeceğiz. Şimdi iğnemizi aldık. Şu an burada görmüş olduğunuz elimdeki iğne arkadaşlar Şöyle göstereyim. kırk dört sıfır dört Eagle King kırk dört sıfır dört Kore iğne. Uzun pala, düz iğne ve bir numara. Şuradan şeyini de göstereyim arkadaşlar sizlere. Ve gerçekten kaliteli bir iğne kullanmak istiyorsanız V M C, bütün ustalar bilirler arkadaşlar. doksan bir kırk iki serisi özellikle bu işte biçilmiş kaftandır arkadaşlar. Şimdi iğne bu şekilde bize değil arkadaşlar, ileriye doğru bakarsa, yani şu, e, ağız kısmı ileriye doğru bakarsa, pala kısmı da, bu arada iğnelerde arkadaşlar şu kısım pala kısmıdır. Burası ağız arkadaşlar. E, bu şekilde çok acemi, hiç yeni başlayan arkadaşlar için şey olsun. Şimdi bu şekilde tutuyoruz arkadaşlar. Ben bir yandan kamerayı da ayarlamak zorunda olduğum için biraz, e, ağır bağlayacağım herkesin görebilmesi için. Şimdi bakın şöyle bir parçayı yerleştirdik arkadaşlar. Ve bir çember oluşturuyoruz. Şu şekilde bakın. Çember oluşturduk. Tutabileceğimiz kadar parçayı alıyoruz ve yukarıya getiriyoruz. Şöyle bir çember oluşturduk. Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar buraya ve yine bir suyun içerisinde malzemenizi tutarsanız sizin için çok çok iyi olur. Fakat bunlar boyalı malzemeler suda çok fazla kalırsa renk atarlar, onu da söyleyeyim. Çünkü bunlar doğal renkleri değil arkadaşlar. Sonradan, e, boyanmıştır. Şöyle bakın arkadaşlar, buraya şeyimizi de koyduk, tüyümüzü de koyduk. Alt tarafa bakın, dikkat ederseniz alta koydum. Yani palanın karşı tarafına koydum. Ve şimdi bunun yanına ne koymamız lazım arkadaşlar? Bir adet organize damla sim ya da işte parlak sim, adına ne dersek işte arkadaşlar, hiç şey değil. Şimdi bunu böyle yaptık. Çember parçamızı alıyoruz arkadaşlar. Bakın şu çember parçamızı alıyoruz. Benim şimdi misinam boyalı değil. Onu da neden boyamadığımı sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar bakın şöyle ilk turu şeyden geçirerek şunu kurtararak arkadaşlar buraya sıkıştırarak bakın şöyle geriye doğru bakın arkadaşlar, pala başına doğru değil, iğnenin ağzına doğru sarmaya başlıyorum. Bakın şu şekilde arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın şu şekilde en az on iki on üç tur sarın arkadaşlar. Ziyanı yok, yani fazla şey ziyanı yok. Evet bakın bu şekilde sardık. Şöyle görün, keşke boyasaydım. Ben boyayı farklı bir amaçla şey yapmadım ama boyamadım ama keşke boyasaydım. Şimdi bir tane pense yardımıyla arkadaşlar şurayı ıslatarak ilk önce bakın ıslatırsanız burayı da şöyle ben ıslattım burayı da. Siz de ıslatırsanız misinanız yanmaz. Yanmadığı için de daha dayanıklı olur. Bir pense yardımıyla tutarak arkadaşlar yavaş yavaş çekiyorsunuz.
Şimdi şurada bakın düğümü umarım görebilmişsinizdir. Tabii bunu bu kadar çekmek yetmez. Şuradaki parçayı görüyorsunuz, kısa parçayı. Bu sefer buradan tutacaksınız arkadaşlar bir pense yardımıyla. Palamut düğümünün iyi oturması gerekir arkadaşlar. Öyle sadece oldu bittiye getirmeyin. Uzun parçayı bu sefer elinizde tutuyorsunuz arkadaşlar ve çekiyorsunuz, asılıyorsunuz. Bakın düğüm oraya şöyle kalem gibi oturdu arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Bunu bir aparatla da yapabilirsiniz veya pensenizin ağzına da takabilirsiniz. Şuraya taktım. Şöyle göstereyim. Bu sefer çekiyorum ve düğümü şeye oturtturdum arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz üzere baş kısma oturtturdum. Artık bunun buradan kayması mümkün değil tabi. Yani belli olmaz ama yine de biz elimizden geleni yaptık arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Şimdi fazlalık misinamızı keseceğiz. Şuradaki fazlalık misinamızı çok fazla dipten olmayacak şekilde arkadaşlar. Makas bile kesmiyor. Vay be. Makas iyice körleşmiş. Evet arkadaşlar, buradan kestik. Bakın çok fazla dipten kesmedim. Bir parça pay bıraktım. Sonra üstteki floşa bakıyoruz. Burada dikkat edeceğimiz şey arkadaşlar şu şeyin yönüdür. İğnemizi bizim kullanmış olduğumuz malzemeler arkadaşlar şeyimizi kapatacak. Yani bu şu an ince olduğu için bu şekilde duruyor da malzeme şeyi kapatacak. Tüy uzun oldu mesela arkadaşlar, sorun değil. Bunu sonradan kesebilirsiniz, ayarlayabilirsiniz. Ama düğümünüz bakın şöyle, çok özür diliyorum. Bu şekilde oturursa arkadaşlar hiçbir sorun yaşamazsınız. Şimdi bu bu şekilde boyasız. Ben daha önceden çapari videolarımda sizlere anlattım. Bu nasıl boyanıyor, nasıl gam alınıyor, bunların hepsini anlattım. Şimdi bu videoda sadece kalem ile bunu nasıl renklendirebilirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bağlamış olduğumuz şey burada arkadaşlar. Buna şimdi nasıl boya yapabilirsiniz? Yani önceden de boyayabilirsiniz ama arkadaşlar şu an bunu nasıl boyayabilirsiniz onu göstereceğim. Ben iyi görünmesi için şuraya bir adet şey koydum. Permanent kalem kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani suda çıkmaması için permanent özellikle olması gerekiyor. Renkli kalemler daha önceden göstermiştim ben. Tüy boyamada da, köstek boyamada da her şeyde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sharpie, bakın burada da ne yazıyor? Permanent kalem. Sharpie'nin ne özelliği var? Bunda e, şey renkler var arkadaşlar. U, U V yani ultraviyole parlak güzel renkler mevcut. Ama ben şimdi burada klasik kırmızıya boyayacağım arkadaşlar. Şöyle bakalım. Bakın boyayacağım yer burada. Sizin de net görebilmeniz için.
Evet, bakalım nasıl olacak. Harika olmadı mı? Yani çok güzel olmadı mı arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Yani bilmiyorum. Eğer siz de beğendiyseniz arkadaşlar yorum olarak bunu bizlere şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Bizlerle paylaşabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Unutmayın arkadaşlar, kullandığınız tüyün şeyi kesinlikle kapatması gerekiyor. Bazı örnekler göstereceğim. Tüyden tüye de fark eder. Şimdi bu tüy arkadaşlar bu şekilde duruyor. Yani yanlaması şeyde duruyor. Şunu buradan şu şekilde yaparak bakın bağladıktan sonra tüyün yönünü bakın şu an yukarıya baktı. Bir daha çevirerek bakın bu şekilde bunu ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ama bazı kalın tüyler vardır. Şurada örneklerinden daha önceden bağlamış olduğum modellerden göstereceğim sizlere. Mesela bakın bunlar da yön bu şekilde olmak zorunda arkadaşlar. Yönü görüyor musunuz? İğneyi tamamen muhafaza ediyor. Bakın bağlayacağınız şekil, yani bu şekilde eğer tüyünüz bu şekilde etliyse direkt bu şekilde durması sizin için her zaman avantajdır. Yani iğnenin ağzının bakın şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde durması her zaman için avcılığı artıracaktır. Yani ona göre o şekilde bağlayıp kendinizi ona göre şey yapabilirsiniz, ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi müsaadenizle gelin bu bağlamış olduğumuz e, gaparinin bir de su içerisinde aksiyonuna bakalım arkadaşlar. Nasıl aksiyon alıyor ona hep birlikte bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi aksiyonumuza. Şöyle suyun içerisine bırakalım. Evet arkadaşlar, Gapari'nin aksiyonu bu şekilde. Siz bunu neye benzettiğinizi, aksiyonunun neye benzediğini arkadaşlar bizimle lütfen yorum olarak paylaşınız. Bakın. Şöyle ben açısını ayarlıyorum ve daha önceden ağır çekimde çekmiş olduğum birkaç tane görüntü vardı. Bunları da sizlerle paylaşmak isteyeceğim. Yani bunun videonun sonuna ekleyeceğim. Lütfen yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Bakın şey nasıl süzdürüyor arkadaşlar. Yani tüyün şeyini görüyor musunuz arkadaşlar? Ee, ne kadar böyle yavaş yavaş süzülmesine olanak sağlıyor arkadaşlar. Şöyle bir açıyı tekrar şey yapalım ve son kez sizin için şöyle aksiyonunu gösteriyorum arkadaşlar. Tüy uzun mu geldi? Bakın arkadaşlar, tüy uzun mesela şu an için oldukça uzun. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bakın. Evet. Bu kadar basit. Kestik.
Aksiyonunu ayarladık. Şimdi bu arkadaşlar GAPARİ. Gazi Fishing GAPARİ modeli. Oldu ya arkadaşlar, beğenmediniz aksiyonlu. Yani dediniz ki ya böyle böyle. Bakın bundan dönmek çok kolay. Yani gerçekten çok kolay. Şöyle bir şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben sizlere şu an bunu göstermek istiyorum. Bakın. Şunu alıyorsunuz. Bakın şöyle. Evet, size oldu normal çapari arkadaşlar. Bakın normal çapari oldu. Ve buna bakalım. Bu da normal çapari arkadaşlar. Az önceki şeylerin etkisini görüyordunuz. Ne kadar böyle bir can alıcı görüntü oluşturuyordu arkadaşlar. Bu da normal çapari aksiyonu arkadaşlar. Tekrar yakınlaştırayım. Evet değerli dostlarım, izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Yapmış olduğum canlı yayınlardan alışveriş yapmak isterseniz ve şurada müsaadenizle onları da göstereceğim. Yayının sonunda göstereyim. Şöyle kamerayı elime alayım. Bakın arkadaşlar, burada kendi el emeğim olan bu, işte bakın bu ellerdeki yaraların hep sebebi olan bu ürünler. Gazi Fishing, Gaşık olsun, GAPARİ olsun, diğer çapari modellerim olsun arkadaşlar. Şöyle gaşık modelleri tekrar buradan. Bunlardan uygun fiyatı almak isterseniz arkadaşlar, şurada görünen v i p nokta gazi fishing nokta com'a ücretsiz kayıt olup canlı yayınları takip edebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir sorununuz varsa sıfır beş yüz kırk beş üç yüz yirmi sekiz kırk iki doksan dört WhatsApp hattına yazarsanız memnuniyetle yanıtlayabilirim. Evet, şöyle arkadaşlar tekrardan göstereyim. İğneniz kes-, keskin, tuttuğunuz şöyle boy boy lüfer olsun, kofana olsun, palamut olsun, torik olsun arkadaşlar. Kazasız belasız iyi günler diliyorum. Bereketli avlar diliyorum. Görüşmek üzere.